Merhaba arkadaşlar, ben Ersin Karadeniz. Bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere şerit led adaptörü nasıl bağlanır onu göstereceğim. Arkadaşlar, elimizdeki şerit ledlerimiz beş metre boylarına sahip. Ee, her şöyle göstereyim. Buradaki ışıkların her bir e, tanesi, yani bir metresi yaklaşık bir ampere e, tekabül ediyor. Bizim de şerit ledimiz beş metre. beş metreye beş amperlik bir adaptör, yani şerit led adaptörü yeterli olacaktır arkadaşlar. Burada bazı adaptörlerimizin on iki voltluk kısımları ön tarafta, iki yüz yirmi kısmı arka tarafta oluyor. Bağlantı yerleri. Bizimkisi burada. İşte zaten burada birçok arkadaşımız şaşırıyor. Bununla ilgili abi bize bir video çeker misin diğer arkadaşlarım vardı. Ben de onları kırmadım. Şimdi arkadaşlar burada e, faz, nötr, topraklama üç adet iki yüz yirmi girişimiz var. E, faz, nötr, topraklama. Burası da e, on iki volt kısmı. Burada zaten yazmış. Artısı burası, eksisi burası. Bizim de elimizde şöyle üçlü bir kablo ayarladık. Şimdi faz, nötr bağlayacağız. Şunu şöyle yapalım. Sarı kablomuz her zaman arkadaşlar topraklama oluyor biliyorsunuz. Burada e, yani siyah veya mavi hangisine taktığınız önemli değil. Sadece faz, nötr, toprak olarak bağlamanız yeterli. Evet. Mavi kablomuzu da buraya takalım. Nötre. Dediğim gibi bunun bir önemi yok. Önemli olan topraklamayı yanlış yere takmamak. Burada önemli olan bu. Toprağı da buraya takıyoruz arkadaşlar. Zaten simgesi var adaptörlerin arkasında. iki yüz yirmi bağlantımızı yaptık. Şimdi bu iki yüz yirmi bağlantısını yaptıktan sonra fişe takıp deneyeceğiz ama e, çok dikkat etmeniz gerekiyor. Buralara elinizi değdirmeyin. Arkadaşlar fişimizi taktık. Ben öncelikle adaptörümüzü bir denemek istiyorum. Kaç volt verecek diye şöyle deneyelim. Evet.
Yaklaşık on iki volta, on iki volt bir değer gösteriyor. Kameraya net çıkıyor mu bilmiyorum ama yaklaşık on iki volt bir değer gösteriyor. Şimdi adaptörümüz burada. Diyelim ki bu şerit ledi bağlayacağız arkadaşlar. Yapmamız gereken, bakın burada şerit ledimizin kırmızı ucu artı, e, siyah kırmızı ucu eksi. Burada dikkat etmemiz gereken husus bu. Kırmızıyı kırmızıya, e, kırmızı siyah eksiye, kırmızıyı da artıya bağlayacağız. Burada da bir ayar düğmesi var. Ona uygun bir tornavida almamışız yanımıza. Burada da yani bu şekilde ayarlı ayar yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar bu şekilde şerit ledimizi bağlayabiliyoruz. İkinci bir şerit led bağlayalım bakalım. İkinci bir şerit ledi, yani mesela on metreye çıkardık. on metreye de destekleyecek mi bu adaptör? Bunu da ben merak ettim. Şöyle hemen bir kısa bağlantı yapalım. Evet arkadaşlar, beş beş on metreyi destekledi. Bu şekilde şerit ledlerimizi e, bağlıyoruz. Videomuzu burada sonlandıracağız. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere.